Merhabalar. Kısa bir videoyla sizlere burada görmüş olduğunuz spindle'ı buradaki sürücü ile nasıl süreceğimizi, parametreleri nasıl ayarlayacağımızı anlatmaya çalışacağım. İleride bir projede kullanacağız bunları. Hertz marka bir spindle motorumuz var. 400 Hz, 3.7 amper, 24.000 devir, 220 voltluk bir motor. Burada da Delta marka bir frekans sürücümüz var. Şimdi hemen parametre ayarlarını anlatayım. Bağlantıları zaten buradaki şemadan görebilirsiniz. Bunlar girişleri bir fazla, yani 220 voltta çalışan ama çıkışına 3 faz veren. Çünkü bu tür spindle'lar her zaman 3 fazlıdır. 3 faz veren çıkışları burada oluyor. Bazıları farklı sürücülerin farklı yerlerde olabilir. Bunu dediğim gibi üzerindeki bağlantı şemalarından çok rahat bulabilirsiniz. Önemli olan, daha doğrusu biraz daha zor ya da kafa karıştırıcı olan parametreleri ayarlamak. Çoğunlukla bu kitapçıklar İngilizce olur. Bunda da yine İngilizce. Hemen parametrelere geçelim. Şimdi ayarlayacağımız parametreler bölümler haline ayrılmış. Kullanıcı parametreleri diyor. Bunlarla işimiz yok. Şurada basit parametreler var. Burada iki değer değiştireceğiz. Çalışma parametreleri ve arkada da motorun güç parametreleri var. Onları değiştireceğiz. Şimdi öncelikle frekansla başlayalım. Basit parametrelerde 01.00 ve 01.01 parametrelerini 400 Hz'e çıkarmamız gerekiyor. Çünkü motorumuzun etiketi de 400 Hz'lik bir motor olduğu, yani 400 Hz verildiğinde 24.000 devirde dönebileceği yazıyor. Parametreyi nasıl seçiyoruz? Şöyle seçiyoruz. Enter tuşuna bastığımızda bakın parametremiz geldi. Bize 01.00 parametresi geliyor. Önce iki dijiti yanıyor. Bunu 01'e ayarlayıp Enter'a bastıktan sonraki iki dijit geliyor. Bunda da 00 olacak. Enter diyorum. 400 Hz'e ben daha önceden ayarlamıştım. Bunu şuradaki yön tuşlarına basarak 400 Hz'e getiriyorsunuz. Default olarak 60 Hz'tir bu. Bunu 400 Hz'e çıkaracağız. Enter diyorum. 0100. Şimdi 0101'i yine aynı şekilde 400 Hz yapıyoruz. Yine Enter diyorum. Sonrasında <clears throat> çalışma parametreleri var. Çalışma parametrelerinde 02'ye geçiyor. Baştaki 01'i 02 yapmak için bir kere moda basıyoruz. Burası kayboluyor. 02 yapıp Enter'a basınca tekrar geri geldi. 0202, 0200 parametresi Enter diyorum. Bu 0200 ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Motora gönderilecek olan frekansı nereden ayarlayacağız? Bunu seçiyoruz. Frekans kaynağı. Eğer 4 olursa burada yazdığı gibi üzerindeki potansiyometre ile frekansı arttırıp azaltıyoruz 4 olursa. Eğer 0 olursa şuradaki yön tuşlarıyla yukarı tuşuna bastığında frekansı arttırıyor, aşağı tuşuna bastığında azaltıyor. Eğer 1 olursa da buradaki klemensin üzerinde analog voltaj input kısmı var. Buraya 0 ile 10 volt arasında bir gerilim gönderiyoruz. O gerilime doğru orantılı bir şekilde 0 ile 400 Hz arasında bir frekans gönderiliyor motora. Mesela 10 volt gönderirsek 400 Hz, 0 volt gönderirsek 0 Hz, 5 volt gönderirsek de 2 Hz, 200 Hz frekans gidecek motora, orantılıyor. Bu özellik önemli. AV'ye girişi. Çünkü bir freze yapacağınız zaman ya da bir CNC tornada kullanacağınız zaman bilgisayardaki programla, bizim uygulamalarımızda genelde Mach 3 program oluyor. Programla otomatik olarak G kodlarıyla bu motoru belli bir hızda döndüreceksek o zaman biz buradaki analog voltaj input'u kullanıyoruz. Yani analog voltaj input'u kullanmak için bu 0.4 değerini 0.1 yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili ben detaylı bir çalışma yapmıştım daha önceki videolarımda. Farklı bir sürücü vardı, farklı bir motor vardı ama o videoyu izlerseniz mantığını ve nasıl bağlantı yapılacağını anlarsınız. O videonun linkini de bu videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Potansiyometreyi kullanacağımız için burayı 0.4 seçiyorum. Bastım. Hemen sonraki parametremiz 02 01 parametresi. Hemen ona da giriyorum. Bu ne işe yarıyor? Bu da şimdi motora frekans gönderiyoruz ama frekansın yanında bir de çalış ya da çalışma bilgisi, dur, dur ya da çalış bilgisi gönderilmesi gerekiyor. Start, stop. Şimdi bununla da onu seçeceğiz. Eğer bu 00 olursa üzerindeki, bakın şurada yeşil bir tuş var. Run, altında da stop var. Run'a bastığımızda frekans buna gönderilecek. Stop'a bastığımızda frekans kesilecek. Bu işe yarıyor. 00 seçilirse. 01 seçilirse şurada MI1 var. Bu MI1 girişiyle şuradaki DCM'yi kısa devre edersek çalışıyor 01 ile. 02 var. 02 ile de yine öyle çalışıyor. Fakat arasında bir fark var. Eğer 01 seçersek buradaki kısa devreyi sağladığımızda motor dönüyor. Kısa devreyi bıraktığımızda motor duruyor. Aynı zamanda motoru stopla da durdurabiliyoruz. 02'de sadece buradaki kısa devreyi kaldırarak durdurabiliriz. Stop çalışmaz. 03 ve 04 var. Onlar da buradaki RS 485 ile kullanılacaksa onları seçiyoruz. Onlarla kullanmayacağımız için biz şu an 01'i seçmemiz yeterli. Bunun dışında bir de Motorun akım değerleri var. Bu da 7 numaralı parametrede. Moda bastım, burayı kapattım. Burayı 7 yaptım. 700 olacak. 700 3.7. Bu motorun akım değeri, maksimum akım değeri. Etiketinin üzerine 3.7 amper yazıyor. 3.7 diye girdim. Hemen akabinde 701 var. 701 de motor boştayken çalışma akımı. Bu da maksimum akımın %40'ı. Yani 3.7'nin %40'ı aşağı yukarı 1.48 yapıyor. 1.5 olarak girdim ben de bunu. Bunu da girdikten sonra iki sefer moda basarsanız başa döner. Bakın frekansı arttırdım. Motor dönmüyor. Run'a basıyorum, dönmüyor. Niye? Çünkü biz şöyle ayarlamıştık. Buradaki DCM ile MI1'i kısa devre ettiğimizde dönecekti. Bakın kısa devre ediyorum. Motor dönmeye başladı. Kısa devreyi kaldırdım. Motor durdu. Frekansı kapattım. <clears throat> Enter'a bastım. Hemen şuradaki dur çalış parametresini değiştireyim. Bu sefer de run'la deneyelim. 201 201 dijital keypad'i kullanacağız. O da 0 olacak. Enter dedim. İki kere moda basarak çıktım. Bakın şimdi frekansı arttırdım. Bakın burayı kısa devre etsem bile DC M ile MI1'i çalışmıyor. Nasıl çalışacak? Run'a bastım, çalışıyor. Stop'a bastım, duruyor. Basit bir şekilde bu motorumuzu bu şekilde kullanabiliriz. Dediğim gibi diğer videoyu da izlerseniz gayet faydalı olacaktır. Şimdilik hoşça kalın. Sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.